Bundan baharlık e, genç kız eteği yapıyorum. Büzgülü geniş kemerli.
Kaç yaşa göre?
E, on yedi on sekiz.
Aa, güzel.
Tabii genç kız, genç kız eteği yapıyorum.
Süpermiş.
otuz altı beden olacak. Benim de genç kızken belim altmıştı.
doksan altmış doksan mı yoksa?
altmıştı gerçekten. Ama şimdi yani evet.
altmıştı. Kimin değildi İlknur? Kimin değildi?
Kimin değil?
Kimin değildi beli altmış?
Ya işte diyorum ki hey, of
Hatta benim ellilerde olduğu bile olmuştu.
Annem de elli iki
of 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 kesin.
otuz dört beden giyer idim.
santimmiş.
Hey, ay sizin
Bir zamanlar kartaldık ama. <laughs> Evet.
yapacak bir şey yok. Ee, otuz altı beden biri bu eteği isteyebilir yani, ben önden söyleyeyim.
İsteyebilir diyor otuz altı beden genç bir hanımefendi, e, genç kız olması e, şart değil.
<laughs> Böyle.
Bu eteği isteyebilir.
Değil tabii tabii. Bakın böyle güzel düğmelerim de var.
Ay bir dakika, kameraya göster, düğmeler çok güzelmiş, çıtır çıtır.
Seçtim. Ha, şöyle. Ha. Ha, ne kadar böyle pırıl pırıl.
İlknur, bunu biz ev, evimizde yapmak istersek nasıl yapacağız? Bir püfü var mı bu eteğin?
Çok kolay, çok kolay. Bakın bir kere e, duble, etek duble. Yani iki taraflı kullanılacak. Böyle bir şey var. Tabii.
Aa, hanımlar hanımlar, bir etek yerine iki etek veriyoruz.
Hmm. İki etek.
Bir etekte e, şey buluyor, vücut buluyor, <laughs> hayat buluyor.
<laughs> Hayat buluyor, doğru. E, haklısınız. Yani bir tarafı kırmızı, bir tarafı desenli olacak. İsterlerse öyle de değerlendirebilirler. Ha diyeceksiniz ki ama tek fermuarınız var. Evet, isteyen iki fermuarlı kullanabilir. İsteyen de üst üste getirir orayı. Ben onu yapacağım. Üst üste getireceğim. Farklı bir şey olacak.
Güzel.
E, fermuar yerinde şöyle küçük bir pile yapacağım. Onu da bir göreceğiz. Geniş bir kemeri olacak belde.
Tamam.
Yani böyle.
Evde yapanlar e, böyle bir kare mi yapacak?
Tek geçiyoruz.
Yani evaze bir etek mi?
Kaç metreden ha?
Şimdi e, hesap şudur. Beliniz altmışsa bire bir, yüz yirmi santim e, boyu olacak kumaşın. Hani eteğinizin boyunu da keyfinize göre ayarlayın. Bire birdir. Hesap her zaman bire birdir. Çok büzgülü de olmasın, az da olmasın.
Birebir çok düzgün olmaz mı peki?
Birebir.
Yok, bir, hatta bire üçtür.
Ha.
Yani şöyle gelinliklerde falan bire üçtür. Hani perdelerden
Büzgü.
Hı?
aklınıza gelsin büzgü ve pile payı. E, ama
Benimki perdeye girer.
Evet.
e,
Bire üç perde.
<laughs> Büzgüsü.
<laughs> yani istersek öyle yapabiliriz de yok, o kadar değil.
Evet. E, makinede mi büzdüreceğiz?
Makinede büzdüreceğim.
Makinemizin büzdürme özelliği var.
Tabii tabii. Evet var. Ee, az sonra da gösteririm. Üstü sıkıyoruz. Altı bol gelince alttan tırırt büzebiliyor.
Üst, e, üstü kaça alıyoruz?
Sıkı e, hemen hemen ikiye falan alıyoruz. İyice sıkıştırıyoruz ki yukarıdan sıkı gelsin. Alttaki iplik onun rahat büzülmesine.
Yani ondan sonra yavaş yavaş büzdüreceğiz.
Evet. Biraz da kendi elimizle tabii hareket.
Burayı görelim İlknur'cum sen e, dikmeye başladığında.
Tabii. Hı hı. Tamam.
Şimdi geliyoruz günün olay olay şok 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 olayına. Ee, harika bir kelebek yapmak ister misiniz? Bunu Perdelerinize yapabilirsiniz. Efendim, etek üstüne yapabilirsiniz. Mesela şöyle bir etek yapıp üstüne, bluzlarınızın üstüne, tişörtlerinizin üstüne, yani ayakkabılarınızın üstüne, çantalarınızın üstüne, özellikle tişörtler, mayolar dahil, mayo üstüne giyilecek şeyler dahil.
Ayakkabılara, çantaya.
Hani böyle tülbentten elbiseler yapılıyor da kenarına çıtır çıtır e, küçük çiçekler konuyor.
Hı hı.
Evet, evet, evet.
Önden açık yapılıyor tülbent elbiseler mayo üstüne giymek için veya evde giymek için. Ya bornoz kenarına dahi yapabilirsiniz.
Takı olur, küpe olur.
Takı olur, küpe olur. Yani diyeceksiniz ki bunu öğrenince Sibel biz bunu nereden öğrendik?
Biz bunu bir internet sitesinden bulduk.
Yani hizmeti ayağınıza getiriyoruz gördüğünüz gibi.
Evet.
Başla yabancı.
Yabancı. Evet.
Tamam aman onu diyelim de.
Evet, kesinlikle.
Yabancı mı yanlar e, bize mail atıp onu ben yapmıştım <laughs> demesinler.
Evet.
Buyurun Sibel Hanım.
Şimdi e, koton, koton ip.
İpimiz ne ipi? Kuka.
Evet, kuka. E, üç numara tığ. Şimdi parmağıma şu iki defa bir doluyorum. Doladım. beş, dört, üç, iki diye sayılar da böyle hiç unutmasınlar. Şimdi önce bir beş zincir çekiyorum.
beş dört iki.
bir, evet, beş, dört, üç, iki.
üç iki.
iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şimdi tepesine ibik yapmak için artı bir üç zincir daha çekiyorum. Ve geri dönüp beşinci zincire bunu sık iğneyle tutturuyorum.
Evet.
Şimdi beş tane üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane üçlü trabzan yaptıktan sonra dört zincir çekiyorum. üç, dört. Aşağı indim halkaya. Sık iğneyle tutturdum. beş, dört. Şimdi üç zincir çekiyorum. üç zincir çektim. Şimdi üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki. Bana Derya ip yardım eder misiniz? üç. Şimdi iki zincir çekiyorum. beş, dört, üç, iki oldu. İndim aşağı. Şimdi yine iki zincir çekip yukarı çıktım. üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç. üç zincir çekiyorum. Şimdi yukarı doğru çıkıyoruz. Halkaya yine sık iğneyle tutturuyorum. dört zincir çekip yukarı çıkıyorum. Şimdi beş tane üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç,
Çok iplik yiyor.
dört, yok yemiyor. beş.
Evet. Şaka.
Şimdi üç zincir çekiyorum. Tam tepeye Tutturup ibiği yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aşağı indim. Olay budur. Gerisi.
Evet. Şimdi
Şimdi şuradan isterseniz bir keselim.
bir keselim. Ee, reklama gidiyoruz hemen. Hazır olun arkadaşlar. Ee, kelebek mi istiyorsunuz?
Şunu içinden çıkarttım.
İşte yaklaşık bir dakikada falan oldu.
Evet.
Evet.
Şunu sabitledim. Buyurun.
Bir tarafı sabitliyoruz.
Evet.
Ee, bir taraftan arkadaşlar bu yakın çekime ihtiyacım var burada. Ee, buyurun. Olay şu.
Çekin, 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 çekin. İşte.
Uç uç kelebek.
Uçmak ne demek?
Evet. Ne demek? Buyurun.
Çok güzel oldu.
Kelebek. Buyurun çekin kelebekleri. Buyurun. Kelebekler hazır. Kelebekler özgürdür
Özgürdür.
Çok güzel.
biliyorsunuz. Şurayı kestik mi?
Ha?
İşte pır pır kelebek. Ay bu kelebeklerin ömrü uzun yalnız.
Evet.
Bir gün değil.
Evet, değil.
Evet, evet İlknur'cum.
Şimdi hemen bir fermuar nasıl çalışılıyor ona bakalım. Bu e, iki taraflı eteğimizde. Ayağımı değiştiriyorum, fermuar ayağını koyuyorum.
Evet.
Çok basit. Fermuarın bakın hiç teyel yapmadan sadece açıyorum. Altına koyuyorum. Burada fermuar görünmeyecek. Şöyle şu kadar geriden başlatıyorum.
Bugün bu eteği armağan edecek, yazın çok güzel e, giyilebilecek bir etek.
Evet.
Refleksoloji ile ilgili telefon numaralarını yayından sonra Twitter, Facebook'tan e, paylaşacağım sizlerle. Şu an yetiştirip yazamadık. E, ihtiyacı olanlara güzel bir e, çözüm bence.
Gizli fermuar değil mi?
Yürüyüşte yok, düz normal fermuar.
Hadi.
Yürüyüşte bir de ağırlıkla yürüyün diyorlar Derya Hanım.
Evet.
Onu da e, sanki doğru gibi düşünüyorum.
Kemik erimesi için mi acaba önerdiler bunu?
Evet, evet, evet.
Ee, olabilir. Yani aslında her şeyin bir doktorlara danışılarak e,
Kesinlikle herkesin kendi yapısı
Yapılması.
yapılmasında e, yarar var.
farklı.
Onun için ben sokaklara attım kendimi.
Evet.
E, size sabahları gemi resimleri bugün çektim fakat atamadım yürüyüşüm bozulmasın diye. <laughs> Şöyle çektim. E, hakikaten Boğaz'da yürümek de bir lütuf. E, güzel bir şey. Çünkü yurt dışından e, bizi izleyenler, takip edenler Twitter'dan, Facebook'tan onları atınca çok mutlu oluyorlar. Ah şimdi orada olsam falan diyenler var.
Özlem gideriyorlar.
E, deniz kenarında oturmayanlar e, yazıyorlar.
Hı?
Ben de onları gemilerle paylaşıyorum. Bu sabah yürürken bir yanımda Orhan Veli, e, bir tarafımda efendim
Aa.
Boğaz.
Boğaz'da tekneler, gemiler, ortada ben gariban e, yürüyorum oradan.
Ne hoş.
E, güzel oluyor, güzel oluyor. Açık hava çok iyi. E, Hatice Arslan da e, maxi bir etek olsaydı ben e, benlik olurdu diyor. Hatice senin konunla ilgileniyorum. Ece'ye bu konuda bilgileri verdim. Sana dönüş yapacağız. Hiç merak etme. Yayından önce Ece'ye bilgileri ulaştırdım. Ee, seni en kısa zamanda aramızda görmek istiyorum. Sakın üzülme. Sakın üzülme. Bana bir kelime yazmanız buraya yeterli. Evet.
Ne güzel.
Her şeye çaremiz var.
Tabii ki. İlknur'cum e, mutlaka fermuar dikerken ayak değiştiriyoruz.
Hemen.
Çünkü fermuar bir yükselti yapıyor, değil mi?
Evet. Kesinlikle. Bir de her iki tarafı için de değişiyor. Şöyle baktığımızda işte fermuarımızı da diktik. Açalım ve kapatalım.
Harika. Şimdi e, ay çok güzel oldu İlknur. Ellerine sağlık.
Teşekkürler.
Sibel, e, kelebek için vaktimiz e, nedir bana bir e, anlat, sonra tekrar e, Sibel'le döneriz. Kelebek için Sibel bir tane de büyüğünü yaptı kelebeğin. Şöyle.
Üçlü ve dörtlü trabzan kullandım onda. Üç defada ve dört defada çekerek. O zaman büyüdü.
Tamam, sayıları büyüttün.
Sayıları da büyüttüm.
Evet, istediğiniz gibi yapabilirsiniz.
Hı?
O zaman Sibel ipliğini, tığını hepsini söyle.
Merserize iple ve üç numara tığla önce parmağımıza şöyle bir doluyoruz. iki, üç, dört, beş sayılar. Şöyle yapıp önce beş tane zincir çekiyoruz. Üst büyük kanattan başlıyoruz. Artı üç tane daha zincir çekip dönüp beşinci halkaya sık iğneyle tutturduktan sonra şimdi buraya beş tane üçlü trabzan yapacağım. bir, büyük kanat için bu. iki, üç, dört ve beş. Şimdi beşinciyi yapıyorum. Şimdi dört zincirle aşağıya ineceğim. bir, iki, üç, dört.
Evet, kanadın bir tanesi oluştu zaten.
Evet. dört zincirle aşağı indim. üç zincirle küçük kanat için yukarıya çıkıyorum. üç. Şimdi buraya üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. iki zincirle aşağı iniyorum. Küçük kanat da oluştu. Bir tarafı.
Evet, şöyle de gösterelim.
Şimdi diğer tarafı yapmak için tersinden gideceğim. iki zincirle yukarı çıkıyorum.
Yani şurayı yaptın, şurayı yaptın.
Evet. Evet. Şimdi orayı yapıyorum.
Şimdi buna gidiyorsun. İki zincir mi arası?
iki zincir çektim. Yukarı çıktım. üç tane ikili trabzan yapıyorum.
Tamam.
Bir tarafta beşten ikiye kadar indik. Şimdi ikiden beşe çıkacağız.
Ya süper bir şeymiş bu.
bir, iki, üç. Küçük kanadın ikincisi de tamamlandı. Şimdi dört zincirle yukarıya çıkıp beş tane üçlü trabzan yapıp beş zincirle aşağı ineceğim. Kelebeğimiz oluşmuş olacak.
Efendim bugün bu etek biliyorsunuz İlknur.
Ay.
Vallahi İlknur'cum harikasın. Bir de ters iki taraflı mı giyecektik?
Şöyle. Beş, bir tut, bir tut Sevencim.
İki taraflı mı? Hemen
Hemen iki taraflı tabii. Bakın.
Ay çok cici.
Çevirelim.
çevirelim. Evet.
Çevirelim.
Aa, olay olay.
İşte kırmızı tarafı. Evet.
Olay. Ee, Sibel, kelebekler de nefis oldu. Ee, bugün e, harika.